Sevgili izleyiciler, Moskova'da kritik bir zirve var. Bugün Rus lider sevgili izleyiciler Putin'in girişimiyle gerçekleşecek. Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev, Ermenistan Başbakanı Paşinyan ve Rus lider Putin Moskova'da bir araya geliyor. on Kasım'daki anlaşmanın ardından gerçekleşecek bu ilk yüz yüze zirve sevgili izleyiciler. Şimdi bu zirvenin önemine bakacağız. Birazdan Bakü'ye gideceğiz. Çünkü toplantıdan ne çıkabileceği çok önemli. Anlaşmaya varıldı ama hala Nahçıvan Koridoru ile ilgili son durum nedir? Bununla ilgili temaslar devam ediyor. Bir taraftan e, Türk askeri bölgede hangi çalışmalar yürütülüyor? Güvenlik koridoru oluşturulacaktı. Buna bakacağız. Ve Paşinyan'ın özellikle bu zirveye katılmaması için Ermeni tarafından çok baskı aldığını, gidişinin engellendiği biliniyor. Son durum nedir? Bu detayları da alacağız. Biz Bakü'ye gidelim. Şimdi Azerbaycan Demokrasi Enstitüsü Başkanı Sayın Ahmet Şahidov bizlerle birlikte. Sayın Şahidov, hoş geldiniz gün ortasına.
Merhaba Yeşim Hanım.
Evet, kritik bir zirve dedik. Detaylar nedir bu zirveyle ilgili? Neler söylersiniz?
Evet, bir kez daha selamlıyorum Bakü'den Ulusal Kanal izleyicilerini. Bugün on bir Ocak tarihinde Moskova'da Rusya tarafının e, inisiyatifiyle e, Rusya, e, Azerbaycan Cumhurbaşkanları ve Ermenistan Başbakanı'nın e, bir zirve görüşü olacak. E, uzun müddettir, uzun zamandır bu görüş bekleniyordu. Çünkü on Kasım e, anlaşmasının ardından artık iki aylık bir süre geçti. Bu e, iki ay zamanında bu on Kasım Anlaşması'nın bir takım şartları yerine getirildi, bazı zorluklar yaşandı. Ermeni tarafı bu anlaşmaların şartlarını bazen geciktirmek, bazen ihlal etmek çabalarında bulundu ki bu da Azerbaycan tarafında bazı haklı memnuniyetsizlikler, rahatsızlıklar yarattı. Çünkü on Kasım Anlaşması'nın ardından Ermeni tarafının bazı provokasyonları da gördük ve Azerbaycan tarafının buna cevap olarak askeri operasyonlar yürüttüğü ve neredeyse altmış yetmiş Ermeni terörcünü ele geçirdiği de bir gerçekti. Bazı sorular var, yani taraflar arasında bunu çözülmelidir. Çünkü Ermeni tarafında da bazı istekleri var. Bu on Kasım Anlaşması'nın ardından ele geçirilen Ermeni terörcülerinin, Ermeni silahlı askerlerinin geri iade edilmesi ve neredeyse binin, binlerce Ermeni kaybı var. Onların bulunmasıyla bağlı faaliyetlerin sürdürülmesi ve Azerbaycan tarafının da diğer şartı var ki neredeyse yetmişinci sekseninci yıllardan sonra Ermenistan tarafı hem Nahçıvan Özerk Cumhuriyeti taraftan hem Azerbaycan'ın ana toprakları tarafından bazı köyleri neredeyse sessiz işgal etmişti. Sadece gidip o köyleri zapt etmişti ki o toprakların da geri verilmesi bugün ana konudur. Çünkü Kazak bölgesinde, Dağlık Karabağ'dan uzak bir rayonda, kentte, Kazak bölgesinde neredeyse iki köyü Ermeniler sadece sessiz işgal etmiştiler. O Birinci Karabağ Savaşı döneminde insanlar orada savaştan korunmak için o bölgeleri terk etmişler ve Ermeni tarafı sadece gidip oranı zapt edip orada yaşamını sağlamışlar. Naxçıvan tarafta da, Naxçıvan Özerk Cumhuriyeti tarafta da bazı köyler var ki onların da geri iade edilmesi ve Sovyet dönemindeki Ermenistan ve Azerbaycan Cumhuriyetleri arasındaki sınırların yeniden bərpa edilməsi əsas konudur. Daha sonra ana konulardan biri Naxçıvan üzerinden Türkiye ve Azerbaycan'ın karayolunun sağlanması ve Azerbaycan üzerinden Ermenistan ve Rusya arasında bir karayolunun sağlanmasıdır ki bu konular ele alınacak ve bu masada əsas taraflardan biri de Türkiye'dir. Yani Türkiye Cumhurbaşkanı, Türkiye temsilcisi bu görüşmede bulunmasa da əsas konulardan biri de Türkiye'nin buradaki faaliyetidir ki Türkiye'nin de yapacağı birçok adımlar var, atacağı birçok adımlar var. Ermenistan'la sınırların açılması, bu da bu önemli noktalardan biridir ki çünkü bugüne kadar Türkiye her zaman söylüyordu ki Ermenistan'la sınırların kapatılmasının bir tek nedeni Dağlık Karabağ'daki bu sorundu, savaştı ve iki gün bundan önce Türkiye Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu da artık bir sorunun kalmadığını ve Ermenistan'la sınırların açılabileceğini söyledi ve bu anlamda Nikol Paşinyan'a Rusya'dan da bir destek gelmektedir artık. Çünkü on Kasım Anlaşması'nın yerine getirilmesi için Ermeni Başbakanı neredeyse elinden geleni yapmaktadır ve bakmayarak ki Ermenistan'da protestolar var, Ermeni muhalefeti bu on Kasım Anlaşması'nı kabul etmiyor. Ama Nikol Paşinyan sessizce bu anlaşmanın şartlarını yerine getirmekte devam ediyor. Şimdi farklı açıklamalar var. Ermeni yönetiminin Ermeni kamuoyuna biraz farklı açıklamalar var. Bazı provokasyon karakterli adımlar da görmekteyiz. İki gün bundan önce Ermeni Dışişleri Bakanı Ara Ayvazyan Han kendine geldi, Karabağ'a geldi. Bu da Azerbaycan tarafında bir e, memnuniyetsizlik yarattı ve Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev de bununla bağlı bir sert tepki gösterdi ki senin ne işin var Azerbaycan topraklarında? Bu türlü e, konuları bir de e, ele almak, yani tartışmak, ya taraflar arasında e, kıcık yaratacak, taraflar arasında memnuniyetsizlik yaratacak ve gelecek barışa e, mani olacak e, konuları bir de ele almakla bağlı e, görüşmeler oldu. Hemen hemen bu Ermenistan'la Azerbaycan arasında artık bu e, konular artık çözülmüş durumda. Çünkü iki gün bundan önce e, Azerbaycan e, MİT Başkanı diyelim, Devlet Güvenlik e, Teşkilatı Başkanı ile Ermenistan'ın e, Milli Güvenlik Teşkilatı başkanları sınır hattında e, görüştüler. Onlar da e, esirlerin, rehinelerin ve kayıp düşmüş e, cesetlerin değiştirilmesiyle bağlı e, konuları ele aldılar. Düşünüyorum ki artık taraflar arasında bu konular çözülmektedir ama zaman zaman yine bunun altını çizmek istiyorum ki Ermeni tarafının bazı provokasyon adımları var. Orada Karabağ'da e, bazı e, gizli e, saklanmış Ermeni silahlıları var ki onların da terk silah edilmesi ve Ermenistan'a e, dönmesi əsas konulardan biridir. Yani bu konular ele alınacak bugün Mos- Moskova'da ve barışa e, mani olan, barışı e, ihlal eden konuların e, yeniden ele alınması ve aradan kaldırılması gibi bir müzakireler bekleniyor.
Evet. Peki. Sayın Şahidov, şunu da soralım. Şimdi evet, zaman zaman Ermenistan tarafından e, ihlal edildiğini görüyoruz bu anlaşmanın. Masada olacak dediniz. Peki bu masada alınan kararla birlikte Ermenistan devam eder mi ihlallerine? Ederse ne olur?
Şimdi Ermenistan dediğimiz, biz Ermenistan devletini kastediyorsak burada sorumlu kişi Ermeni Başbakanı'dır, Nikol Paşinyan'dır. Nikol Paşinyan tarafından herhangi bir provokasyon karakterli bir açıklamalar duymadık. Şimdiye kadar varılmış anlaşmaları yavaş yavaş da olsa, adım adım da olsa gerçekleştiriyoruz ve Azerbaycan ordusu o anlaşmalardan dolayı geri alınacak köylere geliyor, sivillerle konuşuyor ve onlara zaman tanıyor ve onlar buradan çıkıyorlar. Yani o, o, o konularda hiçbir sorun yok ama yine Ermeni muhalefetinin son aylardaki protestoları, Ermeni başbakana baskıları söz konusudur ama iki aydaki Nikol Paşinyan artık hükümet başındadır, hiçbir sorun yoktu. Yani ama yine Dışişleri Bakanı'nın bölgeye seferi, orada yine sözde Karabağ Cumhuriyeti'nin geleceğiyle bağlı, statüsüyle bağlı bazı söyleşiler falan. Bu tabii ki Azerbaycan tarafını rahatsız ediyor. Bu türlü konuları bir de bir kez daha ele almak, bir kez daha bu konulara noktaya koymak için düşünüyorum ki bu görüş çok önemlidir. Bundan sonra, çünkü on Kasım Anlaşması'ndan sonra taraflar hiç görüşmediler. Zaten on Kasım Anlaşması da e, direkt olarak e, imzalanmadı. Ermeni Başbakanı önceden imzasını attı. Daha sonra Aliyev ile Putin bu kararları imzaladılar. Ama o canlı yüz yüze göz göze bu buluşmanın gerçekleşmesi çok önemliydi. Yani taraflar kendilerindeki sorulara cevap bulmak ve bir kez daha şartları təsdiq etmek, bir kez daha altını çizmek ve herkes kendi şartlarını ileri sürmek ve anlaşmanın
Evet.
şartlarını bir kez daha e, kanıtlamak için bu görüş çok önemliydi. Aslında Ermeni tarafının bir şartları da yok. Çünkü e, mağlup edilmiş, diz çökülmüş, çöktürülmüş bir ülkedir. Kapitülasyona imza atmış bir ülkedir. Burada esas şartları Azerbaycan tarafı ileri sürecek ki o da Ermeni silahlarının, silahlılarının, Ermeni askerlerinin bölgeden tamamen çıkarılması ve Azerbaycan ordusunun kontrolü altında olan bölgelerde herhangi bir provokasyonlara başvurulmaması ve Azerbaycanlı göçmenlerin o bölgelere geri dönmesi ve bir de Rus barışçıl güçlerin her iki halka karşı beraber şekilde davranmasıdır. Çünkü biz bu son iki ayda Rus barışçıl güçlerinin faaliyetinde de bazı memnuniyetsizlikler duyduk, bazı ayrı ayrı, yani bu tam olarak barışçıl güçleri kastetmiyorum, ayrı ayrı Rus askerlerinin oradan Ermenilere yönelik biz sizlerleyiz, biz sizleri korumak için buraya geldik gibi e, memnuniyetsizlik yaratan ifadeleri tabii ki Azerbaycan'da da bir rahatsızlık yarattı. Düşünüyorum ki e, Azerbaycan Cumhurbaşkanı da bu konuları e, bir kez daha e, ele alacak. Orada Rusya tarafına e, kendi bu e, rahatsızlıklarını iletecek. E, çünkü barışçıl güçlerin statüsü, funksiyası tamamen başkadır. Orada bölgede barışı sağlamak, taraflar arasında eşit e, münasebet beslemek ve sadece ateşkesi, barışı e, korumak için oradadılar. Orada herhangi bir siyasi e, konulara e, girmek, yani barışçıl güçlerin e, statüsüne dahil değil. Düşünüyorum ki taraflar arasında bu görüş e, tüm bu sorulara bir kez daha noktaya koyacak ve bundan sonra bu hem de e, aynı zamanda Rusya'nın da e, Ermeni Başbakanı'na bir desteğinin ifadesi olacak. Bundan sonra düşünüyorum ki artık Ermeni e, muhalefetinin protestoları e, daha da zayıflayacak ve Nikol Paşinyan hükümeti daha rahat şekilde e, kendi hükümetinin başında e, devam edebilecek.
Hı hı. Evet, aslında şöyle de diyebiliriz değil mi Sayın Şahidov? Ermenistan Dışişleri Bakanı'nın Karabağ yasa dışı yollardan ziyaret etmesi, e, sonrasında terör olaylarının anlaşmayla birlikte hala devam etmesi bu görüşmeyi de, yüz yüze görüşmeyi de hızlandırdı değil mi?
Evet.
Bundan önceki görüşmeler çünkü iki günde hemen belli olmuyordu ama bu çok çabuk, hızlı bir görüşme oldu diyebilir miyiz? Bu noktada katılır mısınız?
Yani aslında bu görüşme böyle diyelim on Kasım Anlaşması'nın iki ayının tamamında, yani neredeyse əvvəlcədən planlaştırılmış bir görüşmeydi. Çünkü taraflar arasında ilişkiler var idi. MİT başkanları, Milli Güvenlik Teşkilatı başkanları görüşüyordu. Taraflar arasında bir ilişki var idi. Bu telefon ilişkisi, yüz yüze ilişkiler var idi. Bir de en üst düzeyde bu konuları ele alma, Dışişleri Bakanı'nın Ermeni Dışişleri Bakanlığı'nın bölgeye seferi, bu türlü provokasyonlara bir daha göz yummayacağını Azerbaycan net bir şekilde mesajını vermek için bu görüşme çok önemliydi. Bir de on Kasım Anlaşması'nın kağıt üzerinde yazılmayan ama taraflar arasında sözde varılan birçok detayları var ki bunu Ermeni kamuoyunu da bilmiyor. Nikol Paşinyan da bu detayları açıklamıyor, yani kendi durumundan dolayı ki bunları üç lider kendi aralarında bir sözde anlaşmışlar. Yani kağıta köçürmeden, bu da belki de Nikol Paşinyan'ın bir isteği ki bu detaylar kağıda göçürülmesin, daha sonra Ermeni basınına, Ermeni muhalefetinin eline geçmesin ki kendisi daha uzun süre hükümet başında kalabilsin ki on Kasım Anlaşması gerçekleşebilsin. Bu türlü detaylar da var ki bu Azerbaycan tarafına bellidir ama Azerbaycan tarafında da yani açık şekilde kamuoyuna bildirilmiyor ama bizler biliyoruz yani bunun Nahçıvan üzerinden bir koridorun elde edilmesi, daha sonra Türkiye ile Azerbaycan'ın karayolunu ve diğer detayların, bazı kentler, köyler var ki onlar yine söylüyorum yetmişinci sekseninci yıllarda Ermenistan tarafından sadece sessiz şekilde gidilip alınıp, yani işgal, işgal edilip Azerbaycan tarafının toprakları. O yüzden bu türlü detaylar var ki bunları yüz yüze bir kez daha görüşmek için bu on bir Kasım anlaşması, görüşmesi, buluşması çok önemli. Düşünüyorum ki bugünden sonra taraflar arasındaki o sorular biraz da azalacak. O Ermeni tarafı artık bu provokasyona bir kez daha başvurmayacak. Çünkü Azerbaycan tarafının İlham Aliyev'in net bir mesajı var. Bu türlü e, seferler, e, Ermeni üst yönetimlerinin Azerbaycan'dan izinsiz Karabağ Hankendine seferleri bir kez daha tekrarlanırsa Azerbaycan kendi e, e, hakkını kullanarak e, onları imha etmek, onları e, tutuklamak ve bu konuda Rus barışçı güçlerinin de yardımından yardımını isteyerek onları tutuklamak hakkına sahipti. Yani bir kez daha taraflar birbirini uyaracaklar bu konularda düşünüyorum ve bundan sonra tabii ki Ermenistan tarafının bu türlü provokasyonları artık olmayacak diyebiliriz.
Peki. Çok teşekkür ediyoruz. Bakü'den aktardıklarınız için sevgili izleyiciler, Moskova'da kritik bir zirve var.
Ben teşekkür ederim.
Ayrıntıları Ahmet Şahidov aktardı. Rus lider Putin, Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev ve Ermenistan Başbakanı Paşinyan bir araya geliyor. Toplantının ayrıntılarında detaylara da bakmaya çalışacağız. Gün içinde geldikçe sizlere aktaracağız. Şimdi bir reklam arası verelim. Reklamların ardından devam edeceğiz.